Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Yeni bir güne uyandık. Yabani güvercinler açmış. Öyle duydum. Bu yüzden karınlarını doyurmaya geldim ben de. Bayağı bir kuş var burada. Bir bakarsınız kaçakta yakalarız. Sizden ricamdır. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Cansınız, ciğersiniz. Hadi geçelim. Şuradan başlayacağım. Çatının üzeri dop dolu arkadaşlar. Bakalım. Şöyle bir şeyimizi açalım. Geliyorlar. Vay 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 vay. Vay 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 vay, bu ne arkadaşlar, bu ne? <laughs> Bismillah bismillah bismillah. Oğlum çok acıkmışsınız lan. İyi ki de gelmişim lan. İyi ki de gelmişim lan. Bakacağız şimdi. Aralarında kaçak var mı yok mu bakacağız arkadaşlar. Çok kalabalık bir ortam. Önce bir gözümü dolandırayım. Şurada bir kırmızı var. Bu kırmızıyı bir süredir takip ediyorum. Değişik bir şey. Vay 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 vay. Sakin olun lan şampiyonlar. Şöyle bir oturayım şuraya arkadaşlar. Şuraya bir oturayım. Hadi bismillah diyek. Ve başlayalım. Bakalım nasibimizde bir şey çıkacak. Bakalım nasibimizde bir şey çıkacak. O kırmızıyı alalım ya. Ne diyorsunuz? Şuraya bak. Herkes. Ortalık çok karışık. Baya bir yabani var. Aralarındaki kaçakları bulmak biraz zor oluyor. Bak şu beyaz kuyruk çakmaklı nek. Aşu. Ona bir yanaşalım mı? Ona bir bakmam lazım. Geçen sefer de onu gördüm. Yanaşamadım ona. Onu bir alayım. Yavaş yavaş, sakin olun, sakin olun, sakin olun. Sakin olun dostlar. Şuraya bak. <laughs> Neredir oğlum? Çok mu acıktınız lan zırtalar? İyi ki de geldim. Şöyle kırmızı. Kuşlar bayağı bir ürkek davranıyor. Korkutmadan hamlemi yapmam lazım.
Kırmızı burada mı? Çakmaklı da burada. Gel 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 gel. Dur, kırmızıyı alacağım, kırmızıyı alacağım. Kırmızıyı alacağım. Öyle gözüküyor. Bayağı aç çünkü. O zaman şöyle yapalım. Yemi atalım komple. Ne diyorsunuz? Yoksa şöyle bir gelirse o. Geldi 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 geldi. Şöyle dalsınlar. Dalsınlar, alacağım şimdi. Hmm, alamadım. Ya tam alacak pozisyona geliyorum. Bo, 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 bo. Şimdi yine geri geleceksiniz hepiniz. Dümenden oraya gittiniz. Bak dikkat et. Geliyorlar, geliyorlar, geliyor. Nerede kırmızı? Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel. Gel bakalım, gel bakalım, gel. Ulan aldım ha. <laughs> Var ya milim kaydı ha. Vallahi milim kaydı. Milim kaydı, milim milim almıştım ha. Ama korkuttuk kuşu. Kuşu korkuttuk, o kötü oldu. Nereye gitti o? Biraz acele ettim. Biraz daha onu kendime yanaştırmam lazımdı. Nerede? Var ya dur sen şu. Gümüş kuyruklu çakmaklı alayım. Çık ayağımın altına çık. Full gümüş kuyruk ha. Full beyaz kuyruk. Nerede o? Gel. Girdi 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 gir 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 gir. Biraz daha yanaşayım. Gel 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 gel. Full değilmiş ya. Full zannettim de <laughs> full değilmiş. Ama yaboz da değil bak. Aa vallahi şeylidir. Yaboz değil bu kuş. Aynen. Bu kuş yaboz değil arkadaşlar. Bir dakika. Bak bıyıkları var çünkü kuş. Gördünüz mü? Her iki tarafta bıyıklar mevcut. Beyaz kuyruk. Bak bak. Bıyıklara bak. Al bak. Yaboz değil. Ben de dedim yabozdur ama yaboz değilmiş. Bıyıklara bak. Görüyor musun? Değişik bir şey ama çözemedim. Ama yaboz değil.
Abimiz de geldi. İmdatlarına yetişti kuşlar. Aslında benim şu ileride bir park var. Ben oraya gideyim bir bakayım oraya. Belki bir kaçak düşürürüm. Zaten abi onları doyuruyor. Ben de geri kalanını oraya o kuşlara veririm. Burada bir tane kaçak çakmaklı posta. Nerede o? Şurada mıydı? Yok, ha şurada. Mavi mi çakmaklı mı? Dur bakalım. Aha, şurada. Erkek. Dur bakalım yakalayabilecek miyim? Geliyor. Yem olsa anında konarım da. Ama kırık. Arkadaşlar çok güzel bir kuş geldi. Eğer şey yaparsa onu yakalayacağım. Yüksek uçucu. Hiç ürkütmeyeceğim onu. Yanaşırsa alacağım onu. Kanatlar ve kuyruk komple beyaz. Güzel bir yüksek uçucu. Açtır. Büyük ihtimalle yanaşacak gibi duruyor. Araya girerse alacağım onu. Kuyruk da full beyaz. Dişi. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Hadi git git. Hadi git. Hadi git. Tamam hadi git git. Hadi git git. Kuşları bir yakalayayım. Şu kuşu bir yakalayayım gel. Hadi oğlum. Hadi yürü. Hadi lan eşek herif. Şuraya bak. <laughs> Hala geliyor. Bir kişi oradan, iki kişi oradan, üç kişi oradan. Vallahi baya bir çoğal baba, üç kişi daha geldi. Bakalım ne kadar olacak. Baya bir çoğalır bak. Yüzde doksan yemin biter. Buraya kaçak iner. Yüzde doksan. Neyse bir tane daha yakalayayım. Gel bakalım. Al pozisyonu al. Bak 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 geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Bir tane daha geldi.
O yeni gelenler çok aç, görüyor musunuz? Dibime kadar gelecekler. Bak yeni gelenler, bak şu çakmaklı yeni geldi. Bak belli nasıl yeme nasıl vuruyor, görüyor musunuz? Pat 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 pat. Gel bakalım şimdi o kendini yakalattıracak. Bak şimdi dikkat edin. Dikkat edin. Dikkat edin. Sezgin Baba şimdi yakalayacak. Şu ciciyi yakalayayım mı bakalım şu ciciyi. <laughs> Küçüktür lo. Bu nedir ya? Bu cicik nedir ya? Hele gel, hele gel sen gel. Allah seni yakalamayayım. Seni yakalamayayım çünkü yemeğini yiyorsun. Seni yakalarken hırpalanırsın. Yazık günah olur. Ondan sonra hastalanır ölürsün. Gerek yok. Sen küçüksün. Bak bir cicik daha geldi. Bir tane yakalayayım, videoyu bitireceğim. Evet, Sezgin Baba tekrardan eğilme pozisyonuyla şimdi hamlesini yapacak. Kuş geldi, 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 geldi. Yine ufaklık geldi. Yine ufaklık geldi. Gel, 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 gel. Şu mavi kendini yakalattıracak belli. Şu mavi kendini şuraya atayım. Al. Bir tane yakalayayım, bitireceğim. Yanaşmıyorlar. Ama bayağı bir çoğalmaya başladılar. Şuraya bakın. Neyse. Videoyu bitiriyorum. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.